Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SOSY JOPY ile ilgili bir şey konuşacağım. İkinci hesabımda savaş topuna girdiğim zaman karşıma SOSY JOPY geldi gençler. Bildiğiniz üzere SOSY JOPY Supercell'in botu olduğunu iddia ediyor veya karakter çıkartmada yardımcı olduğu falan ismiyle ilgili. Şimdi karşıma geldi gençler savaş topunda. Şöyle göstereyim. Adam El Primo almış gençler. 239 kupa El Primo. Benim de 250 kupam var. Gelmesi normal bir şey. Şimdi profiline girdiğimiz zaman, savaşçılara baktığımız zaman El Primo yok savaşçılarında bir. İstatistiklerde de 52 kupası var. Nasıl oluyor gençler? Bunu hala çözemedim. Bir de Sosy Jopy'lerin kendine özel bir kulübü oluyordu SOSY JOPY diye. İçinde de bir iki kişi oluyordu. Öyle tahmin ediyorum ben. Gördüydüm çünkü bazılarına çıkıyordu savaş topunda falan bilmem ne de SOSY JOPY geldi diye baktıydım bir ara. Her neyse gençler, ben size fikrimi söyleyeceğim SOSY JOPY ile ilgili. Supercell'in botu olduğuna iddia ediyorlar. Bence bana kalsa Supercell oyuna güncelleme getiriyor gençler. Güncellemeyi kontrol etmek için veya başka bir şey yapmak için, oyuncuların bot olduğunu veya hile kullandığını kontrol etmek için kullandığı bir şey olabilir. Bir hesap veya bir bot veya destekçilerin oynadığı bir hesap olabilir bakmak için. Evet gençler, sizinle şu an farklı botlara bakacağız. Şu an 23 kupalı karakterle, yani Paco ile girdim ve botlar geldi, onlara bakacağız. İçinden savaş günlüğüne geliyoruz. Gençler baktığımız zaman bunların bazıları normal, bazıları anormal. Şimdi bu 500 kupa normal bir hesap yani 7 tane savaşçısı var. Shelly, bu da normal hesap, buna da baktım. Bu Nita alan da normal ama yanındaki Rosa normal değil gençler. Bakın şimdi iyi izleyin. Pardon, bir dakika. Kusura bakmayın. Şimdi Rosalı olanın profiline bastığımız zaman, savaşlara geldiğimiz zaman yine savaşçılarında Rosa yok anlaşılan. Barley ile Shelly var. Aşağı devam ettiğimizde 8 kupalı El Primo var. Bu normal. Bu hesaba da baktım. Normal yani. Şimdi Bull'a bakalım. Bull da normal bir hesap. Bunların çoğu normal, bazıları anormal. Şimdi buna baktığımız zaman bu da normal gibi duruyor. Barley zaten normal, ona da baktım gençler, ona bakmaya gerek yok. Şimdi Paco'ya geldiğimiz zaman burada bunun savaşçılarında Paco yok ama yine Paco ile girmiş maça. Nasıl oluyor gençler? Bir maç daha atalım gençler, gelen botlara bakalım şimdi sizinle. Bakın bot oldukları zaten gözükecek şimdi, çok değişik oynuyorlar. Laz diye adam geldi lan, nasıl bot bu? Evet gençler, Laz'ın bot olduğunu öğrendik. Tamamdır, anlaşıldı. Oğlum nasıl bot lan bu? Bu bot değil herhalde ya.
Ben de bot gibi oynuyorum anasını satayım. Dur şunu da alayım. Bak daha demin ki Eddie isimli bir tane daha adam geldiydi. Anam anam, bunlar bot değil gençler, vazgeçtim. Bunlar bot değil. <laughs> Bir dakika bakalım şimdi. Öldüm lan, botu öldüm. Şu an mikrofon kısmı sıkıntı yaptığı için oynayamıyorum. Bir de durun. Savaş günlüğüne gelin. Bir dakika, maç bitmeden galiba vermez yukarıya. Maçı bekledikten sonra geliyorum gençler. Gençler şu an geldi daha deminki attığımız maç şeyleri, savaşçıları. Şu an iki tane Poco var oyunda. Bunlar galiba bot değildi. Tahmin ettiğim gibi. Çünkü Laz diye bot mu olur lan? Adamı bot yaptık 2 dakikada. Şimdi baştan başlayalım Rosa'dan. Bakalım. Bak. Bakın gençler, oyuna Rosa ile giriyor. Adamda Rosa yok. Böyle iş mi olur ya? Supercell botları biraz gerçekçi yapıyor. Tabi oyuna yeni başlayan nereden bilsin savaş günlüğünden adamın bot olup olmadığına bakmayın. Bak bunda da öyle. El Primo almış adam. Savaşçılara girdiğimiz zaman Shelly ile Barley var. Böyle iş mi olur oğlum? Bu ne ya? Hepsi böyle. Sos Shop'u de böyleydi. Aha bu adam gerçek galiba. Bu bot değil, tamam anlaşıldı. Bu zaten bu beni öldürdüydü galiba. Shelly ile bu da bot değildir gençler. Değil gençler, bu da bot değil. Şuna bakalım. Bull. Bu da bot değil gençler. Bazılarını bot atıyor, bazılarını atmıyor. Bu da bot değil çünkü isminden anlaşılıyor bot olup olmadığı. Eddie bakın gençler, bu daha deminki maçta da geldi. Bull olarak geldi. Bakalım şimdi aynı kişi mi acaba, merak ettim şu an. Bunda Bull yok gençler. Colt var. Bunda demek ki botların isimleri de aynı oluyor herhalde. Çoğu zaman. Bunda da Bull var. Colt aynı değil. Ayrı kişiler demek ki. Şu sondakine de bakalım. Laz'a baktıydık. Evet gençler, bir dakika. Barley tam var. İki tane daha burada bot buldum. Burada da iki tane daha bot buldum. Bazıları da bot da aslında onları Supercell belli etmiyor. Bazılarında kaçak oluyor herhalde. Adam Rosa almış. Savaşçılarında Rosa yok. Böyle iş mi olur? Her neyse gençler, bir sonraki videoda görüşürüz.